Değerli takipçilerim ve izleyicilerim, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlerle birlikte şerbetli, görüntüsüyle, tadıyla yumuşacık pamuk gibi bir tatlı tarifi vereceğim. Sizleri daha fazla bekletmeden tarifimize geçelim. Derin bir kaba 3 yumurta, toz şeker ilave edip 5 dakika kadar mikserle çırpacağız. Malzeme listesini detaylı bir şekilde aşağıya ekleyeceğim. Bu kıvamı alınca haşhaş, irmik, sıvı yağ ilave edip birkaç saniye karıştırıp mikseri alalım. Unumuz var, bir su bardağı. Kabartma tozu ve vanilyayı ekleyip spatula yardımıyla dairesel hareketler yaparak karıştırıyoruz. Unun yarısını ekledim. Şimdi diğer yarısını ekliyorum unun. Bu aşamada bir çay bardağının 1/4 kadar süt ekliyorum.
Çırpmadan karıştıralım.
Unun topaklanmadan daha güzel karışması için. Hamurumuz çok cıvık olmayacak. Biraz katı kıvamlı olacak. Kıvamı bu şekilde. Ben bu tarif için yuvarlak borcam kullandım. Borcamı sıvı yağla birazcık yağlayıp harcı içine ilave edelim. Daha küçük kare bir borcam da kullanabilirsiniz. Kekiniz daha çok kabaracaktır. Her yerine eşit yayılması için tezgaha birkaç defa vurup 170 derecelik önceden ısıtılmış fırında 12-13 dakika pişirelim. Kekim pişti. Bıçak yardımıyla birkaç delik açıp soğuk şerbeti verelim. Şerbetin videosunu çekmedim, çok vakit alacağı için. Malzemelerini aşağı ekleyeceğim. Tarife başlamadan önce şerbeti hazırlayıp soğutalım. Tatlının ilk sıcağı çıkınca ilave edelim.
Tatlımız soğurken üzeri için kremasını hazırlayalım. Bir paket krem şantiyi kaseye alıp üzerine 1 su bardağı soğuk sütü ilave edip katılaşıncaya kadar güzelce çırpalım. Krema hazır, kıvam aldı. Soğuyan kekimizin üzerine kremayı her yerine yayacak şekilde sürelim. Dolapta en az 3-4 saat bekletelim arkadaşlar. Daha güzel bir kıvam olacak tatlımızın. Dilimledikten sonra dolaba kaldırın soğuması için. Krem şanti dolaptan çıkınca dilimlemesi çok zor oluyor ve şekli bozuluyor. Üzeri için ben kivi kullandım. Rengi, dokusu çok yakışıyor. Kivileri dizip soğuması için dolaba kaldıralım. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sunum aşamasına geçebiliriz. Şuradan bir dilim alıyorum sizin için. Benim vaktim olmadığı için fazla soğutamadım ama yine de görüntüsü, dokusu harika oldu. Yumuşacık pamuk gibi bir tatlı. Videolarımı arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere.